Evet, gelin bakalım burada ne yapılıyor. Evet, Faroz'da büyük bir çalışma var. Baksana, kamyon burada. Evet, Kato da burada. Evet. Herhalde burayı doğalgaz döşeyecekler. Bak, buradan aşağıda kırmışlar. Aşağı doğru. Görüyor musunuz? Evet. Buradan aşağı kıra kıra aşağıya doğru inmişler. İşte böyle. Gelin şu araya doğru gidelim bakalım. Oradan yukarıda ne var?
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Abi üç tane al ha.
Ne yapılıyor burada? Ne yapıyor?
Su su, yeni sular yeni.
Ha, yeni su, ben de diyorum doğalgaz mı?
Yok yok.
O zaman bizim oradakini de kaldırsanız ne iyi olur.
Hepsini, hepsini kalkar.
İnşallah. Orası İnşallah.
Hepsi komple yenilenir.
Orası sürekli bizim eve su basıyor da.
Evet, doğru.
Evin kenarında.
Yapacaklar.
İyi iyi, çok iyi, çok iyi.
Burayı yeniliyor komple.
İyi. İyi iyi, çok iyi. Evet, şöyle şuradan aşağı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Haber buldum, hemen koşuyorum. Böyle işte. Kolay gelsin.
Tamam.